Hepinize merhaba canolar, ben Teneke. Ama ama mavi olandan. Bugün nasılsınız canolar, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım afiyetlisinizdir. Şimdi canolar, hesap tanıtımına, o beklediğiniz hesap tanıtımına geldik bu videoda. Hesabımızı, göz bebeğimizi, hesabımızı tanıtacağız. Vallahi canolar, sezon birden beri bu oyunu oynuyorum. Sezon ikide hesabımı satın almadım hiçbir şekilde. Ablamla birlikte başladık bu oyuna. Hatta yan hesabımda ablamın hesabıydı. Neyse canolar, şimdi şöyle göstereyim canolar. Sezon birden beri full oyunumuzu oynuyoruz. Sezon birden beri. Sezon ikide Fatih olacaktım fakat partnerim bıraktığı için sezon sekize kadar Fatih kademesine ulaşamadık. Önce herkesin böyle emekleri böyle şeydir. Yok işte altı level firavundur veya ne bileyim kuzgundur falan. Benim esas emek verdiğim böyle hoşuma giden şeyi göstereceğim canlar size. Şöyle sezon ikide Fatih olacaktık fakat sıralama beş yüz altmış iken partnerimiz bizi yalnız bıraktı. Ondan dolayı solo squad girip eksi elli yedikten sonra Fatih'le küstük. Sezon sekizden sonra full her sezon sabah beşte uyanıp sezon iki günde üç günde falan Fatih yapmıştım. Rekorum şu ana kadar on yedi saat. Sezon sekizden sonra full Fatih canolar. Dediğim gibi emek hesabı canolar. Cidden çok büyük emek verdim hesaba. Yani şimdi itemlere, yani daha az emek verdiğimiz kısma geçelim. Şöyle. Önce kombinlerden mi, setlerden başlayalım önce. Yükseltilebilir zırhları gösterelim. Kuzgunumuz üç level. dört level yapma gereği duymadım. Çünkü firavunumuz var. Bir tek şu şuna basmadık canolar. Bunu alamadık. Yeni gelen firavun hakkında ne düşünüyorsunuz canlar? Ha bu arada, bu arada şu an şu an e, uğurlu sandığımızda bir mumyamız var. Vampir setimiz var. Bir de çok güzel bir kaskımız var. Buna basayım mı canolar sizce ya? Bilmiyorum. Şimdi bir yanım diyor bas, bir yanım diyor biraz basma. Sırf kask için. Çünkü bizde hani mumya da var. Sarı mumya da var. Neyse setlerimize bakalım. İki tane nihai setimiz var canolar. Öyle iki tane nihai setimiz var. Firavunumuzu çıkarmayalım da profil duruşu değişmesin. yetmiş sekiz tane mi yetmiş yedi tane mi ne destansı olması lazım hesapta. Setlerimiz bu şekilde. Kombin falan da giyiyorum genelde de. Ama en çok firavunu giyiyorum ya.
Şimdi canolar, bunlardan bazıları nadir tabi de siz böyle buraları durdurursunuz. Çünkü video hızlı olsun istiyorum. Hani böyle çok sık-, sıkılmayın istiyorum. Şu metro seti aga be. Bütün metro setleri bu zamana kadar oyuna gelmiş bütün metro kombinleri mevcut canolar. Hepsini aldık. Onları setler. Böyle. Firavunumuzu geri giyelim. Sonra kasklar. Başlıklar. En tatlısı tabii ki de. <laughs> Vallahi canolar çok böyle fazla bir şey yok. Siz söyleyin böyle destansıdır bilmem nedir iki yüz üç yüz destansıdır öyle bir şey yok. Ama yani emek verdiğim bir hesap. Sezon sekizden beri full. Fatih ve se-, özellikle C bir S üç falan gibi böyle iki kez falan Fatih yaptım. Hem beş N'de sıralama girdik hem üç N'de sıralama girdik. Üçüncü şahısta yüz on dört K D'de Fatih olduk falan, bizi bilen biliyor zaten. Şimdi bir acı acı bir şey konuşacağım sizle canolar. Şimdi şu, şu sezon sekizde komutan seti gelmişti. Ya şapkasını çıkarmıştım. Üstünü çıkarmıştım ama maalesef altı bir türlü çıkmadı ya. Şimdi bu komutan seti de öyle bir şey ki hani ne giyersen giy dolduramıyorsun. <laughs> Bu durumda olan var mı ya? Bu durumda olan bilmiyorum. Ha şey, maskeyi falan çıkardık canolar. Geçen sezonlarda gelmişti hatırlayanlar varsa. Maskeyi falan çıkardık. Pek kullanmıyorum ama insanların yani çok hoşuna gidiyor bu eski maskesi. Hmm, bak komutan seti. Ulan ya. Şunlar da çok güzel. B P setleri bende Prime Plus nereden baksanız yani bayağı bir açık. Bir senedir açık herhalde. Ondan dolayı bütün, çoğu B P setim var. Çantalarda Firavun çantamız var. Nihai şeydeki çantamız var. Çanta desenleri de güzel de. Bir destansı kask yok be. Bilmiyorum basayım mı canolar ya? Bir sekiz bin falan U C basasım var ama nedense inat ediyor. Spor şortlarının hepsi var. Kırmızısı yok sadece ya. Kırmızısı çok tatlı da. Bu siyahın komple üstü de var. üç tane şort var altı. Bir tane de üstü var. Şimdi silah desenlerini şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Sonra şeyde laboratuvarda gösteririm canolar. Çünkü fazla böyle şey olsun istemiyorum. Sen söyle adını. Yavaş olsun istemiyorum. Avoga'da tek atmıştık be. Vallahi şok olmuştum canolar. Aa, şu M yedi çok güzel ya. Royal Pass'teki M yedi. Bu ne ya? İlk defa gördüm. G otuz altı desenimiz yok. Biz eski Weekend'ciyiz canolar. G otuz altı desenimiz yok ya.
Başka Uzi'miz var, U M P, Vektör, Thompson. Yakında bu sınırsız olacak inşallah. Bu canolar şimdi e, bu nihai setteki e, parçaya tek attım. Yani şu an için on dokuz gün mü yirmi gün mü ne var gitmesine o par şeyin. E, emojiyi almak yerine emojiyi almak yerine bir işte beş bin altı bin U C basacağım. beş bin altı bin U C basacağım. Önce o nihai seti deneyeceğim. beş bin altı bin U C ile. Bir parça daha bulduğum zaman bırakacağım direkt. Arbalet desenimiz de yok be. Şimdi araç desenlerine gelelim. Benim göz bebeğim Godzilla'm. Oyuna sadece bir kere geldi. Daha hiç gelmedi. Başka. Bak üç kere falan Godzilla getirdiler ama hiç getirmediler o şey muhabbetini. Sen söyle adını. Ee, Godzilla şeyini. Konisek desenimiz var. Miramar araçlarımız fazla yok. Motosikletlerimiz böyle. Şurada bir nadir motosikletimiz var. Sonra bunlarda desenim yok. Zaten bunları çok üçlü motoru fazla kullanan bir insan değilim ya. Kim başka tekne desenimiz var. Başka bir tane de bu var. Tamam, daha yok herhalde. Bir de uçağımız var şeyde. Onu aynen. Şurada eskort uçağımız var. yüz elli U C'li de almayı düşünüyorum da işte bilmiyorum. Paraşüt desenlerimiz. Paraşütten bol şey yok ya. Bir sürü paraşütümüz var. İki adet öldürme mesajlı bombamız var. Başka bunlar çöp zaten herhalde değil mi? Heh, emojiler. Vallahi canlar S yediden beri galiba Royal Pass açık. Oğlum böyle hesabı sanki satıyormuşum gibi. <laughs> Sanki satıyormuşum gibi olmuş ama yok yani satmıyorum. Göz bebeğim hesabım benim. Başka bir şey yok herhalde ya. on tane I D kartımız. Bak. Şu bayağı bun, kimde bunlardan var canolar? Puan, bir saatlik puan koruma. Artık yeni yeni getirdikleri puan korumalar şey yani. Siz söyleyin adını. Ee, böyle saatlik falan yani. Böyle bir saat falan koru. Bir saat diyorum ha bak mesela şu kırk altı gün. Ya iki tane bu sezon iki tane vermiş. R P'den verdi herhalde. Hani normalde hani fazla eksi yiyen bir insan değilim. Diğerlerini bayağı biriktirmişiz zaten. Hani hiç aktif etmeden. kırk altı gün sonra gidecek. Boşa gidecek bu şimdi. Ne yapayım ben? Bir de B Ş N mi gireyim? B Ş N'de mi Fatih olayım bir daha?
Bunu bilen biliyor canlar. B Ş N'de ne zaman Fatih olmuştuk lan? Biri çok garip birisi bana popülerlik atmış. Çaktırmayın <laughs> ismini. Heh. Bak. Mesela C bir S üçte B Ş N'de hem Ü Ş N'de Fatih olmuştuk hem de B Ş N'de Fatih olmuştuk. Bizi bilen biliyor. Sıralamada girmiştik aynı zamanda. K D'mizde tabii ki. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor canlar ya. Fatih Ligi'nde böyle on on iki kat, özellikle böyle hesabını şu andaki sıralamaya girenler hani hesabı iki üç kişiye dört kişiye falan veriyorlar. Böyle hep beraber giriyorlar. Öyle rahat rahat kasıyorlar hani sıralamaya. Bu, bu artık ne bileyim bir modası geçti yani bence. Çünkü herkes girebiliyor şu anda. Bence benim hoşuma giden bu yani. Böyle yüksek K D'de tutmaya çalışacaksın yani K D'nizi. Güzel değil mi? Hep Fatih Ligi'nde böyle on bir K D, on K D, işte on K D, işte on dört K D. Bilmiyorum, benim bu hoşuma gidiyor. O, o şekilde yapmaya çalışıyorum. Canolar şimdilik bir ne kaldı? Bir şey daha kaldı sanki ya. Sanki bir şey kaldı ya. <laughs> Bir şey kaldı sanki. Ha, silahlar, silahlar bak unutuyordum. Yoldaşlar ve silahlar var bak. Silah desenleri şimdilik A K'miz dört, Uzi'miz dört, Kertenkelemiz altı. Şimdi her hafta bilmeyenler için de söyleyeyim, bil-, bilmeyen yoktur herhalde. Her hafta, e, oyun size bir materyal veriyor. Ya ben şu anda A K'yi dört dedim zaten. Uzi'yi de dört dedim. M yirmi dördü mü dört desem, Thompson'ı mı dört desem. Scarlight'ı da yükselttiler biliyorsunuz canlar. Scarlight'ı mı yükseltsem bilmiyorum ya. Sizce hangisini yükselteyim? Hani hep Scarlight'ı da kullanıyorum. Bilmiyorum. A U G'u yükseltmem zaten. A U G kolay aslında. Vallahi canlar videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni, yeni bir videoyla daha sonra tekrardan karşılaşacağız sizinle beraber. Sizce, sizce yeni videolarda ne yapayım canolar? Aklınızda ne var? Ne yapayım? Bir yanım diyor işte bayrak girip V S at insanlarla, işte bana diyorlar aa on bir K'den var ama beni yenemezsin V S'de falan diyorlar. Birileri diyor ya işte K'den şey ama oyuncu değilsin gel V S falan diyor. Birileri diyor abi emoji V S yap. Yazın canolar, yorumlara yazın. Metro videoları da paylaşmak istiyorum ama biliyorsunuz TikTok'ta artık her gün işte saat on gibi on bir gibi falan her akşam, e, yayın açıyorum. Eğer metro ile ilginiz varsa da bekliyorum canolar. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler canlar. Öpüyorum sizleri. Bu arada hiç söylemeyi unuttum. Ee, abone olursanız çok sevinirim eğer abone değilseniz. Bildirimleri de açarsanız sevinirim canlar. Kendinize çok cici bakın. Öpüyorum sizi.